Evet değerli dostlar, Dünya Gazetesi ve Dünya TV işbirliğinde bugün yine çok kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Bursa Uludağ Üniversitesi'nden İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nden Doçent Doktor Derya Hekim hocamız bizlerle birlikte. Eminim kendisini ekranlardan tanıyorsunuz, kanallarda özellikle ekonomi programlarında denk geldiniz diye düşünüyorum ama gelmediyseniz de bu vesileyle hocamızla burada tanışmış oluyoruz. Hocam uzmanlık alanı iktisat ama iktisattan önce veyahut da sonra hani böyle biraz daha detaylıca sizi alabiliriz isterseniz sorularımıza geçmeden.
Cüneyt Hocam, hoş buldum öncelikle. Ben de şöyle söyleyeyim, iktisat bölümündeyim ama uluslararası iktisat ve iktisadi gelişme ana bilim dalındayım. Ve yaklaşık herhalde bir 15 senedir bu ana bilim dalında görev yapıyorum. Çok da sevdiğim bir alan, hareketli de bir alan biliyorsunuz. Son dönemde oldukça hareketli bir takım gelişmelerin de yaşandığı bir alan. Hem politik hem de iktisadi açılımı olan bir alan. O yüzden bu alanda çalışmalar yapmaya devam ediyorum.
Süper. Hocam şimdi haliyle tabii herkes 2024'ü böyle merakla bekliyor. Çünkü hem dünyada hem bizde bir seçim yılı. Hem de dünyanın geldiği nokta itibariyle zaten sıkıntılar hani bırakın azalmayı tam tersine artarak devam ediyor ve siyah kuğu diye de tabir ettiğimiz kavram artık iyice hayatımızın her yerine oturdu. Tabii dolarizasyonun ve ters dolarizasyonun hani olumsuz etkilerini de her ülke kendi özelindeki dinamiklerle yaşıyor, biz de dahil olmak üzere. O yüzden herkes 2024 nasıl geçecek, nasıl bir 2024 bizi bekliyor dünyada, neler olacak, biz oradan kendi payımıza ne düşeni alırız acaba diye böyle merakla bekliyor. Önce 2024 güzel mi olacak? İki, eğer hani güzel ya da kötü hani ne şekilde olacaksa nasıl olacak? Ben size öyle bir soraraktan başlayalım isterim.
Hocam aslında 2024'ü Türkiye ve dünya açısından ayrı ayrı yorumlamak lazım. Sanıyorum artık dünya için enflasyonla mücadelenin, enflasyon tepe noktasını geçtik. Ve enflasyonla mücadelede artık dünyada bir rayına oturma söz konusu. Son dönemde gelen veriler de bunu destekler görünüyor. Yani baktığımız zaman Euro bölgesinin enflasyonun düştüğünü görüyoruz. Yani Amerika'da da ciddi bir enflasyonda gerileme söz konusu. O tepe noktalarını artık aştık. Şimdi artık bakın son birkaç gündür artık ne zaman faiz indirimleri başlayabilir noktasına yavaş yavaş gelmeye başladık. Ben bu noktada henüz ABD için biraz daha faiz oranlarındaki gevşemenin, düşmenin biraz daha erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani ikinci yarısına kadar, 2024'ün ikinci yarısına doğru kalabilir bu anlamda bu faiz oranlarındaki düşüş. Ancak Avrupa açısından Avrupa'da hem enflasyonun düşmesi hem de Avrupa'da gerçekten resesyonun çok yakında olması ve Avrupa ekonomisinin bu anlamda ciddi bir sıkı bir şey içerisinde olması, sıkıntı içerisinde olması açısından ben Avrupa açısından faiz indirimlerinin daha erken gelebileceğini düşünüyorum. Yalnız dikkat ederseniz Avrupa tarafında baktığımız zaman hep bir bu Euro bölgesinin ilk kuruluşundan itibaren olan çekişmelerin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi Fransa Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını duymuşsunuzdur. Biraz daha böyle yumuşak, hani ne zaman indirebiliriz, artık hani indirme düşünülebilir tarzında açıklamalar gelirken hala Alman Merkez Bankası'nın Başkanı Nagel'in sert açıklamaları olduğunu görüyoruz. Yani iş orada bir miktar hangi tarafın baskın olacağına göre değişecek bence. Ama bu zaten Euro bölgesi ilk kurulduğundan beri böyledir. Yani İtalya gibi ülkeler, bizim gibi daha böyle hani dinamik, enflasyonla yaşamaya alışık ülkeler açısından bu sıkı duruş biraz rahatsız edici olabiliyor. Onlar bir an önce daha böyle gevşek bir para politikası geçme hedefindeler. Ama Almanya hala sert duruşu sürdürmeye çalışıyor. O noktada Avrupa'da nasıl geleceğini biraz buradaki politik süreçlerde belirleyecek diye düşünüyorum açıkçası. En son baktığımızda Powell'ın da açıklamaları biraz daha sertti, daha temkinliydi, ihtiyatlıydı diyebilirim. Orada da bir faiz indirimlerinin ikinci yarıdan itibaren başlayacağı tahmin ediliyor. Piyasalarda böyle fiyatlanıyor. Bu noktada yalnız biraz daha Powell daha ihtiyatlı davranmaya çalışıyor. Çünkü dikkat ederseniz şurada şöyle bir süreç var. Powell sert davrandıkça faiz oranları, 10 yıllık faiz oranları yükseliyor. Bu da aslında para politikasının işini kolaylaştırıyor. Ne zaman ki şahin söylemler arttığı zaman 10 yıllık faiz oranları gevşiyor. Aslında enflasyonla mücadeleyi bir miktar zorlaştırıyor. O anlamda dengeyi bulmaya çalıştıklarını düşünüyorum ben. Powell'ın açıklamalarında bu minvalde olduğunu düşünüyorum. Bir denge arayışı içerisindeler. Yani çok da fazla enflasyonla mücadeleye zarar vermeden bu mesajları vermeye çalıştıklarını düşünüyorum. Bu noktada 2024'ün ilk başları biraz daha hani bu yüksek faiz ortamının hissedilmeye başlandığı, reel sektöre yansımaya başlandığı ki zaten Amerika'da da bunu yavaş yavaş görmeye başladık. Bu şeyle geçecek herhalde, bu tartışmalarla geçecek, biraz daha etkilendiği ekonomilerin tartışmalarla geçecek ama 2024'ün ikinci yarısından itibaren anlaşılan enflasyonla mücadele artık yavaş yavaş bitirilecek ve normal seyrine ekonomiler dönecek. Bu yurt dışı açısından böyle ama Türkiye açısından baktığımızda biz maalesef bu işe biraz geç dahil olduğumuz için, yani enflasyonla mücadeleye geç dahil olduğumuz için bizim için 2024 o anlamda yurt dışından biraz daha farklı olacak. Biz 2024'te zaten dezenflasyonun en ileri aşamasını göreceğimizi tahmin ediyoruz. Yani biliyoruz ki biz zaten ilk yarıda, yani ilk çeyrekte Mayıs ayına kadar daha enflasyon yükselecek ve tepe noktasına ancak Mayıs'ta varacağını tahmin ediyor Merkez Bankası. O noktadan sonra da, o tepe noktasından sonra da çok ciddi bir enflasyonla mücadele olacak ki biz sene sonunda enflasyonun %36'lar civarına düşmesini bekliyoruz, değil mi? Yani o demek ki burada ciddi bir dezenflasyon süreci yaşayacağız hocam. O yüzden bence 2024 Türkiye açısından bir miktar daha zor olacak. Ha, bu anlamda yurt dışı iyileşirse bu bizim işimizi kolaylaştırır. Çünkü bizim en önemli ticaret pazarlarımızdan biri olan Avrupa'da işler çok kötü gidiyor ve bu bizi gerçekten çok etkiliyor. Dikkat ederseniz Sayın Mehmet Şimşek ne dedi? Mutlaka hani iç piyasa daralacak. Siz de dış piyasaya doğru yönelin. Ancak dış piyasa şu anda çok olumlu sinyaller vermiyor ne yazık ki. Eğer bu işte 2024'ün ikinci yarısından sonra onlar daha olumlu sinyaller verirse, biraz daha işler düzelirse, faiz oranları iner, bir miktar düşer ve bir miktar daha ekonomiler canlanmaya başlarsa Türkiye'nin işi de bu anlamda bir miktar daha kolaylaşır diye düşünüyorum.
Evet, evet hocam zaten hani son gelen dış ticaret verilerinde de ihracat nispeten yatay gidiyor. Yani ithalatımız azalsa da ihracat yatay gidiyor. O yüzden orada özellikle en büyük pazarımız hani Avrupa Birliği. Tabii haliyle dolar kuru başta olmak üzere hani sepetin ne yönde şekilleneceği, oradan hareketle reel kurun ne yönde hareketleneceği haliyle hepsi dediğiniz gibi böyle bıçak sırtında giden bir süreç. Ama ben sanıyorum sizin söyleminizden şöyle bir sonuç çıkardım. Aynen bu sene olduğu gibi yılın ilk yarısı ve ikinci yarısı gibi iki ayrı maç oynanacak gibi anladım.
Evet. <laughs> Öyle gibi duruyor.
Evet, biraz öyle olacak.
Yani en azından dış piyasalar açısından da öyle gibi duruyor. Sanıyorum faiz indirimlerini en azından bunu konuşmaya başladık ama yani bu bence olumlu bir şey. En azından bunu konuşmaya başladık. Yani higher for longer derken hani acaba bir faiz indirimi olmaya yaklaştık mı noktasına. O faiz indirimleri artık yavaş yavaş potaya girmeye başladı. Bence bu bile oldukça olumlu diye düşünüyorum.
Süper. Hocam biraz o zaman sizin alanınız uluslararası iktisat olduğu için şöyle biraz hani yukarıya doğru gitmeye devam edelim isterseniz. Bu şimdi malum BRICS ve BRICS artı Ocak ayı itibariyle biliyorsunuz BRICS'e yeni üyeler eklenecek ama Arjantin en son bu seçimleriyle Milei biliyorsun girmeyeceğim diyordu ve hani çekileceğiz girmeyeceğiz dediler. Gerçi hani her an her şey olabilir. Yani 24 saat çok uzun bir süredir. Tersi de olabilir ama Arjantinsiz bir ama BRICS genişlemesi olacak. Tabii özellikle BRICS ülkelerinin hani kurucularına da baktığınız zaman uzun zamandır altın ithalatçısı ve altına dayalı acaba bir BRICS parası mı çıkartılacak? Yoksa en son Rusya-Çin toplantısında da Yuan'ı hani böyle bir rezerv para olarak biz kullanacağız ve kabul göreceğiz tarzı söylemler vardı. Hem Rusya liderinden hem Çin liderinden. Bu yuan ya da BRICS parası ya da BRICS oluşumları hani doların rezerv parası statüsünü tabii kısa vadede etkilemesini beklemiyoruz ama orta uzun vadede nasıl etkiler? Veyahut da hani bu BRICS dediğimiz yapılanma ya da benzerleri acaba hani dünya ticaretinde farklı oluşumlara doğru bizi götürüyor mu?
Açıkçası ben zaten dünya üzerinde uzun zamandır bunu ben biraz yazıyorum, çiziyorum da aynı zamanda. Dünya üzerinde yani bir fragmentation olduğunu artık görmek lazım. Yani bir kopuş başladı gibi görünüyor. En azından yani ticaret anlamında bir miktar daha bu kopuşun sinyallerini görmeye başladık. Ülkeler birbirlerine risklerini azaltmaya çalışıyorlar. En basit ifadeyle risklerini azaltmaya çalışıyorlar. Bu en ileriye giderse decoupling dediğimiz ayrışmaya kadar gidebilir. Şimdi bu anlamda evet bir dolara olan bağımlılığı da azaltmak istiyorlar. Çünkü zaten bu biraz da aslında ABD'nin suçu gibi düşünebiliriz. Çünkü o kadar çok parasını bu sanctionlar için işte bu ülkelere ceza vermek için o kadar kullandı ki artık hani ABD ile ters düşen bir ABD dolarını kullanamayacağı düşüncesiyle burada kendine alternatif planlar aramaya başladı. Bu anlamda ben evet hala ABD doları rezerv statüsünü koruyor ama azaldı. Yani baktığımız zaman geçmiş yıllara baktığımız zaman şu anda %59 galiba rezervlerdeki payı ama %60'lara %70'lere yakın bir orandayken bu %59'lara düştü. Yani şimdi buradan baktığımız noktada yani bir miktar azalma var. Evet şu anda hemen bu olacak bir şey değil. Herkes ABD dolarından uzaklaşacak diye bir şey yok ama en azından bunun alternatifleri aranmaya başladı. Bu alternatiflerden biri yuan olur mu? Ben kısa vadede yuanın bu anlamda çok olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü yuanı destekleyecek arkasında bir finansal sistem derinliği yok. Yani ABD dolarının arkasındaki bu tahvil piyasası gibi ki ABD'nin toplam tahvil piyasası 50 trilyon doların üzerinde sanıyorum şu anda. Yani o çapta bir yuanın arkasında onu destekleyecek finansal derinliği olacak bir piyasa yok. Bu anlamda ben işinin kolay olmayacağını düşünüyorum. Ama öbür taraftan ulusal paralar cinsinden Çin'in bu yaptığı anlaşmalar, yani son dönemde Pakistan'da yaptı biliyorsunuz, Suudi Arabistan'da yaptı ki benim mesela Suudi Arabistan ciddi anlamda mesela şaşırttı. Yani Suudi Arabistan'ın yaptığı bu hamleler oldukça enteresan çünkü demek ki ABD ekseninden kayabilecek bir ülke. Yani eskiden daha ABD ekseni tarafındayken şimdi mesela Çin'le böyle anlaşmalar içine giriyor. Pakistan yaptı. Bunun gibi ülkeler genişledikçe Afrika ülkeleri belki bu topun içerisine girecek. Yani belki Afrika ülkeleri de böyle ilerleyecekler. Bu ABD dolarının etkisini, gücünü zayıflatacak. Şimdi şunu da düşünmek lazım. Aynı zamanda BRICS'in geliştirdiği bir para olduğu, bir para projesi olduğu, blockchain tabanlı bir para projesi olduğunu açıklamışlardı. Böyle bir plan olduğunu biliyoruz. Bu dijital para devrimiyle beraber düşünüyorum ben bunu. Yani zaten dijital paraların olması ABD dolarının etkisini de bir miktar düşürecektir diye düşünüyorum. Yani dijital paralara geçtikçe biz blockchain tabanlı dijital paralar oldukça ABD dolarının bu kadar bu SWIFT sistemleriyle yayılmış ve bu SWIFT sistemlerin her tarafından kontrol eden ABD dolarının egemenliğinin bir miktar eriyeceğini düşünüyorum ben bu dijital paralarla özellikle.
Şu an için Yuan evet SDR sepetine de girdi biliyorsunuz. SDR sepetinde de var. Bu da önemli. Yuan artık önemli bir para birimi olarak görüyoruz. Ama ABD dolarını alabilmesi için daha önünde çok yol var ve bence onu yakalayabilecek bir finansal güvenilirliği de yok zaten Çin'in. Hele bu decoupling'den sonra, yani bu ayrışmadan sonra özellikle Çin'den çıkan son dönemde yabancı fonların olduğunu da biliyoruz. Bu noktadan sonra bence Çin'in öyle bir finansal büyüklüğe ulaşabilecek bir durumu yok. Ama bu demek değil ki ABD doları bu statüsüne devam edecek. Onun önünde sadece yuan değil, çok ciddi blockchain tabanlı dijital paralarla gelen çok ciddi tehditler var. Bu anlamda ben hani ABD dolarının ticaret finansmanı açısından en azından yavaş yavaş etkinliğinin azalacağını düşünüyorum.
Süper hocam. Şimdi tam o noktada da aslında güzel bir özet verdiniz, giriş de yapmış oldunuz.
Hı hı.
Tam o noktada da şimdi Fed haliyle bilanço daraltıyor. Zaten o bilanço daraltmanın etkisiyle piyasada hani nakit, yani dolarizasyon anlamında hani nakit sıkışması ya da likidite azalmasını zaten handikapını birçok ülke yaşıyor ki Arjantin'deki yaşanan da aslında ondan çok bağımsız değil. Zaten o yüzden işte Çin'le gittiler, swap anlaşması, yuan falan yapmışlardı.
Evet.
Şimdi tabii resim nasıl değişecek, Merkez Bankası'na eğer kapatırlarsa falan hani onlar ayrı tartışma ama şimdi hepimizi etkileyen bu tahvil piyasası, ABD tahvil piyasası. Keza onun arkasında da o tahvillere dayalı olarak aslında genişlemiş olan bir ABD Merkez Bankası bilançosu ve oradan hareketle de dolar likidite. Şimdi bu tahvil fiyatlamaları ve genişlemesi veyahut da genişlemesi ihtiyacına rağmen Fed'in bilanço daraltıyor olması ya da zaten tahvil fiyatlarının arkasındaki o özellikle yabancıların tahvillerden kaçıyor, satıyor olması, işte bunun en başında Çin, Japonya geliyor. Ne tarafa doğru sürükleniyoruz hocam?
Evet.
Bu gittiğimiz yol yol mudur? <laughs> Öyle sorayım size.
Ya aslına bakarsanız bu ABD tahvil piyasalarında şöyle söyleyebilirim. Bir taraftan ABD tahvil piyasalarında Çin'in satışta olması, son dönemde Çin'in falan satışta olması burada ciddi o piyasaları da ciddi etkiledi. O anlamda da biraz burada piyasalarda bir sıkışıklık yaratmıştı dikkat ederseniz. Zaten FED de bilançosunu küçültüyor. Bu anlamda ABD tahvil piyasası ama bizim için çok önemli bir piyasa. Şu anda biraz daha o yükselen faizlerde geriye geliş olduğunu görüyoruz. Her şeyin temeli aslına baktığınızda 10 yıllık tahvil oranları her şeyin temeli, bütün finansın temeli biliyoruz ki. Değerlemelerden tutun bizim borçlanma oranlarımıza kadar her şeyi etkiliyor. Dolayısıyla bence bu anlamda ben aslına bakarsanız bir miktar daha azaltacağını düşünüyorum. Özellikle Çin'in altına geçtiğini görüyoruz. Altın talebini arttırdığını görüyoruz. Bu altın talebini arttırması bir taraftan da ABD'yi tehdit olarak da algılayabiliriz aslında, tahvil piyasasından çıkışını ABD'yi tehdit olarak algılayabiliriz. Bu anlamda altının arttırması bu minvalde bir miktar daha devam edeceğini düşünüyorum.
Ama açıkçası tabii ABD bunu korumaya devam edecektir ve bu piyasa bizim en temel, en büyük finansın en temel piyasası. Bu anlamda da ben çok da fazla bir açıkçası burada satış dalgasının geleceğini düşünmüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Son bir sorum. Bu kripto paralar bir ara özellikle bu pandemi döneminde çok popüler oldu.
Hı hı. Evet.
Derin bir hacim, büyük vesaire. Hatta işte doların yerine acaba Bitcoin geçer mi noktasına kadar geldik. Şimdi bu Milei dediğimiz arkadaş El Salvador gibi böyle çift para sistemi, hem dolar hem Bitcoin düşünüyor. Kripto paralar tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi, danışmanlığı perspektifinden değil. Hani genel bir stratejik perspektiften yorumlarsak. Hani sönmeye mi başladı? Gelecekle ilgili hani beklentileri eskisi kadar güçlü mü değil? İşte merkez bankalarının elektronik kendi dijital paralarına geçişiyle birlikte komple mi yok olur? Hani oradaki düşüncelerinizi de alalım, sonra da vedalaşalım.
Hocam aslında bu konu biraz karışık. Şöyle <laughs> aslında ben bu konuyu biraz felsefi açıdan inceliyorum. Yani birkaç bu konuyla ilgili felsefi açıdan, yani para felsefesi açısından da veya kapitalizmin gelişimi açısından da inceleyebileceğim birkaç fikrim var. Şöyle söyleyeyim hocam, bence bu özellikle kriptolar, biliyorsunuz ki zaten Bitcoin'in doğuşu bu yerleşik finans düzenine bir tepki. Dolayısıyla bu noktada bu tepkiyi de bu tehdidi de gördü yerleşik finans sistemi. Bu anlamda da bunu regüle etmeye çalışıyorlar. Regüle etmeye çalıştıkça kendilerine yer bulduğunu iddia eden işte kripto paralar da aslında bir nevi şöyle sürekli bir tehdit ve onun karşılığında merkezi finans sisteminin aldığı bir önlem sayesinde merkezi finans sistemini dönüştürüyorlar. Dikkat ederseniz artık daha fazla, özellikle blockchain teknolojisi daha fazla adapte edildiğini görmeye başladık finans sisteminde. Dijital paralar da keza böyle. Yani Merkez Bankası dijital paraları da zaten bunun üzerine bina edilmiş. Yani blockchain teknolojileri üzerine bina edilmiş paralar. Dolayısıyla ben bu noktada kriptoların çok fazla varlar biliyorsunuz. Kriptoların bir miktar eleneceğini ancak hayatımızda olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Açıkçası benim fikrim bundan sonra o paranın temel üç fonksiyonu ayrışacak birbirinden. Belki de bu paranın üç temel fonksiyonunda değer saklama aracı olarak farklı paraları görebiliriz. Belki kriptolar bu anlamda kullanılabilecek. Ancak bu hesap birimi olma ve işlem aracı olma fonksiyonlarını ise maalesef kripto paralar bu halleriyle karşılayabilecek durumda değiller ve bu halleriyle karşılamak için biz onların teknolojilerinden de yararlanarak Merkez Bankası dijital paralarını devreye sokacaklar. Dolayısıyla bu anlamda hem kriptoların Bazıları olmaya devam edecek. Tabii aralardan yine böyle sönümlenen bir takım şeyler olacaktır. Bazıları olmaya devam edecek. Ama dijital paralar bu anlamda oradan aldığımız feyzle bizim sistemimizin merkezine oturacaklar. Çünkü bu alanı kaptırmak istemiyor hocam merkez bankaları. Bu alanı kaptırdıkları zaman kontrolü kaybedecekler.
Hı hı.
Para şu anda ben aslında burada bir diğer tehdidi de şöyle görüyorum. Bu stable coin'ler dediğimiz mesela Apple Pay, ondan sonra Amazon Pay veya WePay gibi uygulamalar, bunlar tamamen Merkez Bankası'nın kontrolünün dışında olan bir para dolaşımı sağlıyorlar.
Hı hı.
Ve bence merkez bankacılığı açısından bunlar çok ciddi bir tehdit sunuyorlar.
Doğru.
Bu noktada bunları kontrol edebilmek için o kadar regülasyonlar yapılıyor ki, hatta Facebook'un böyle bir projesi vardı. O kadar regülasyon yapıldı ki üst üste Facebook projeyi satmak zorunda kaldı. Yani bunlarla mücadele edemedi. Çünkü bunlar Merkez Bankası'na ciddi bir yerleşik para düzenine ciddi bir tehdit olarak algılandı. Şimdi onun yerine işte merkez bankaları bu dijital paraları koyuyorlar hocam. Hocam şeyde de ilgili bir not iletmek isterim şu dolarizasyon mevzusuyla ilgili.
Tabii tabii, buyurun.
Milei çok enteresan bir iktisatçı, takip etmişsinizdir. Bir libertaryen iktisatçı. Kendisi kurumlara, yerleşik kurumlara oldukça karşı, biliyorsunuz bakanlıklar açısından da karşı ve Merkez Bankası'na da karşı. Ve ülkeyi bilemiyorum bunu yapabilir mi? Şu anda öyle bir parlamento gücü olduğunu düşünmüyorum. Yok sanıyorum öyle bir parlamento gücü. Dolarizasyona doğru sürüklemeye çalışıyor. Ancak şunu unutmamak lazım. Bazen Türkiye için de böyle şeylerin konuşulduğunu duyuyorum. İşte acaba böyle bir tartışma olmuştu biliyorsunuz. Acaba Euro'ya geçsek mi tek taraflı? Şimdi evet, enflasyon açısından baktığınız zaman enflasyonla mücadele açısından bir benchmark oluyor. Yani böyle bir paraya geçmek, dolara geçmek bir benchmark. Yani elini kolunu bağlıyorsunuz Merkez Bankası'nın herhangi bir şekilde para arzını arttırma ve enflasyon yaratma ile ilgili herhangi bir etkinliği kalmıyor. Ancak şunu unutmamak lazım. Aynı zamanda krizlerle mücadelede de en önemli politik araçlarımızdan biri olan para politikasını tamamen kaybetmiş oluyoruz. Bu bizim en temel, en sıkıntılı problemlerimizden biri. Yani ben bunu şuna benzetiyorum. Benim kolum kanadı diye bütün kolumu keser miyim? Bunu tedavi etmek yerine. Bu biraz bir takım sıkıntıları olan bir şey. Ve bunu Arjantin ekonomisi de denedi daha önce biliyorsunuz para kuruluyla. Çok benzer bir şekilde. Evet, orada direkt dolara geçmediler ama peso vardı, o da birebir dolardı, yani dolara bağlıydı. Ve 98 Asya krizlerinden sonra Arjantin ekonomisi biliyorsunuz 2001'de Çok büyük sosyal sarsıntılarla karşılaştı ve çok artık sokaklara kadar taşan, o zaman hatırlarsınız, yaşımız müsait bunları hatırlayacak. O zaman <laughs> Yok, hatırlıyoruz hocam.
Gençsiniz daha hocam.
Bir şeyler olmuştu. Yani gösterilere yol açmıştı ve çok ciddi bir, belki de tarihlerinin en büyük krizlerini yaşamışlar. Çünkü ellerinde kullanabilecekleri bir para politikaları yoktu. Zannettiler ki onlar bu şeyi de mali olarak da mali dengeyi de sağlayacak. Ancak olmadı tabii ki, borçlanarak devam ettiler harcamaya ve ciddi bir krize sürüklendiler. O yüzden bu önemli ve bence çok riskli bir deney. Umuyorum tekrar tekrar aynı deneyi denemek durumunda kalmazlar. Türkiye ekonomisi için de bunlar umuyorum bir ders niteliğinde olur. Başkalarının deneyimlerinden biz de öğreniriz.
Süper hocam. Bugüne kadar bu kripto paraların özellikle paranın fonksiyonu boyutunda ayrışıyor olmasını ilk defa sizden duydum ve çok hoşuma gitti ve bence çok doğru bir tespit. Yani kripto paralar için çok şey söylendi ama bu boyutta mesela hani değer ve hesap birimi ayrışması noktasında bence çok doğru bir tespit. Ağzınıza sağlık. İnşallah daha böyle keyifli bir sürü sohbet yaparız.
İnşallah hocam.
2024 gerçekleşmelerini hani birlikte yine burada değerlendiririz. Ben bizi kırmadınız, geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, bugün Dünya TV'de, Dünya Gazetesi İşbirliği'nde Doçent Doktor Derya Hekim hocamızı, Bursa Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ne değerli meslektaşımızı, hocamızı burada ağırladık. Bundan sonra yine bir arada olmak dileğiyle farklı konularda ve konuklarda görüşmek üzere.